Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Bu kişi eşiniz de olabilir. Bekarsanız aklınızdaki kişi de olabilir. Duygularına bakalım, düşüncelerine bakalım. Küs olanlar için de geçerlidir bu bakımım. Yani kime niyet alıyorsan o kişi için dinle lütfen. Ve planları nedir? Sana söylemek isteyip de söyleyemedikleri nedir? Ne yapmak istiyor? Evet, niyetlerimizi aldık arkadaşlar. Bireysel bakımlarımızda daha net bilgi almak istiyorsanız da randevuludur arkadaşlar. Şimdi bak, sana karşı üzgün. Yani seni düşündüğünde üzülüyor bu sıralar bu insan. Çünkü aranız açık gibi ya da soğuk gibi görüşmüyor olabilirsin. Aklına geliyorsun, sıkça aklına geliyorsun ve dönüş yapmak istiyor. Sanki küssünüz arkadaşlar. Çoğunluk küs olabilir beni dinleyenlerin arasında ama beraberliğin devam ediyorsa da sorunlarınız var gibi. Hani böyle ertelediğiniz ya da işte aranızı açan bir durumlar var gibi. Fakat bakımın bana gösterdiği üzgün. Seninle böyle olmaktan üzgün ya da görüşememekten üzgün. Devam edelim. Evet, gönlüm yorgun diyor yani. Bu insanın gönlü çok yorgunmuş ve senden sevgisini esirgemiş. Bilincinde yani arkadaşlar, seni ilgisiz bırakmış ve seninle alakalı aslında düşünceleri varken, yoğunluğu varken, duygusallığı varken bunu sana göstermemiş. Bunun farkında ve senden gizlediği durum bu olarak görünüyor. Kıskanç birisi ama bunu da gizlemeye çalışmış sanki. Hani bunu göstermek istememiş, zayıf noktalarını sana göstermek istememiş, aşırı gücü seviyor. Yani senin karşında bu beraberlikle alakalı kontrol onun elinde. Yani kendisinin elinde olmasını istemiş ve bir takım hatalar yapmış. Hani ya seni kırmış, ya tartışmış ya da işte soğukluk yapmış, gitmiş. Çoğunlukla küslük var çünkü. Bakın, ister küs ol ister beraberlik devam etsin, duygusuna bakıyorum. Evet, çok güzel. Aslında senin yerin onda apayrı. Bunu sana bilerek göstermemiş. Eğer sen bilmiyorsan bunu, hani bakımımı dinliyorsundur ama hiç hissedemedim ya da işte hep soğukluk yaptı diyorsan, kontrolcü bir insan bu. Yani sana zayıf noktasını göstermemiş ama bunun pişmanlığını duyuyor bu sıralar. Evet, üzgün, çok üzgün.
Anlatıyor seni, gerçekten anlatıyor. Sizin beraberliğinizi bilen birisi ya da birilerine seni konuşuyor. Özellikle bir arkadaşı mı var? Yakınından özellikle yakın gördüğü kendine birisi mi var? Bu sıralar çok konuşmaya başlamış yani senin hakkında. İyi anlamda ama hani yol bulmaya çalışıyor ve destek görmek istiyor gibi. Evet, çok özlemiş. Özlem diyor bakın. Mesafeli bir yolda olabilir. Sevdiğin insan belli bir nedenden dolayı bir yere gitmiş olabilir. Özlediğini gösteriyor bakın. Ya da işte görüşmüyorsan da özlemiştir. Hani hangi koşullarda olursan ol bu insanın özlemindesin arkadaşım. Arzusu varmış sana karşı, yaşanmışlıklara duyduğu da özlemi de gösteriyor. Ten uyumu diyor bakın. Yani bu insanla uyum içerisindesin her bakımdan. Etkileniyorsunuz birbirinizden arkadaşlar. Anlaşamasanız dahi, görüşmeseniz dahi örnek veriyorum. Yani bu insan her şekilde etkileniyor senden. Yani bir başkasını senin yerine koyamıyor ya da hiç kimseden bir tat almıyor gibi. Hani bir de alışkanlıkları var. Yani iki tarafında aslında birbirine benzer çok yönü varmış. Bana burada gösterilen alışkanlıklarınızdan da zor vazgeçen birisi olarak çıkıyorsunuz. Demek ki birbirinize bağlanmışsınız ve başkalarına odaklanamıyorsunuz. Burada diyor ki bakın sohbet alanınız var. Bakın ya sizin ya onun. Yani sohbet ettiği bir alan var karşı taraftan. Karşı taraf derken o da belki biriyle olmak istedi. Ya da işte denedi seni unutmak için ya da sen bunu yaptın unutmak için bir şeyleri denedin, başka bir kişi hayatına almak istedin ya da sohbet ettin bir şekilde olmamış yani her iki tarafta da bu olmamış, bağlılığınızı gösteriyor. Ne dedi bakın? Tat yok. Yani haz almak yok. İstek yok. Bir başkasına istek yok yani. Sizin birbirinize karşı bir bağınız var gibi. O yüzden de başkalarıyla olamıyor gibisiniz. Ne kadar kızsanız da birbirinize, ne sorun yaşansa da. Evet arkadaşlar. Geçmişte ama bu insan çok güzel davranmış sana ya da istediğin gibi ilgiyi, alakayı görememişsin. Zaten bunu gösterdi bakım. Önemsememiş seni arkadaşlar ve belirsizlik içerisinde bırakmış seni. Ama bakıyorum şu anki durumuna, bağımlılık aşırı çalıştırıyor. Yani sen olmadı mı durgun. İşine gücüne odaklanamıyor. Yani şu sıra sanki sessizliktesiniz ya da beraberlik devam ediyor ama böyle bir ilgisizlik var. İstediğiniz gibi değil. Bir şeyler canını sıkıyor arkadaşım ama düzelecek diyor bakın. Dönüşler de olacak. Beraberlik devam ettiğinde bir durgunluk varsa da düzelecekmiş.
Yeter ki bunu çok dillendirmeyin, çok olumsuz da düşünmeyin. Enerjiyi bir güzel değiştirin arkadaşlar. Bu insanın rüyalarına çok geliyorsunuz. Aklına çok düşüyorsunuz bu sıralar, son dönemlerde. Ve arkadaşım sen de çok göreceksin. Bak üst üste aynı şeyleri yaşıyorlar diyor bakın çünkü. Hani sen onu çok düşünmeye başladıysan o seni düşündüğün için oluyor bunlar. Sen onu olur olmaz bu sıralar rüyanda sıkça görüyorsan o da aynı şekildeymiş. Yani birbirinize benzer yönleriniz şu sıralar var ve benzer şeyler yaşıyor gibisiniz. Ailesel bir konu var burada ama sevdiğinizle aranıza giren ailesel, bilmiyorum kiminiz yasak aşk yaşıyor olabilir, ailesel engeller diyor. Yasak aşk değilse bile istemeyen birisi olabilir ailesinden ya da senin ailenden. Bak yani bir durum var, ailesel problemi gösterdi bakın. Ama bu durum çözülebilirmiş siz net olduktan sonra. Ama şu sıralar çözülemiyor gibi. Yani sizin aranızı açıyor gibi. Belki bunu biliyorsun, belki bilmiyorsun. Eğer onun tarafındaysa. Senden bir ailesel problem yoksa. Evet, gözyaşı diyor bakın. Bu insan üzülüyor arkadaşlar. Diliyor seni ve gözyaşı döküyor. Sanki bu bakım daha çok böyle küsler için olmuş gibi. Çok küslük var. Hayal kırıklığı var. Beklenti var. Kimisi bahane edip gelmiş bile olabilir. Bir şeyleri bahane edip. Belki bu bayramı bile bahane edip gelmiş bile olabilir. Ama arkadaşlar bakın ne dedi? İkilem. Kafanı karıştırıyor bu insan ve ikilem yapıyorsun. O biraz da adım atmayla alakalı da ikilem yapıyor. Hani biraz böyle gurur yapıyor, ego yapıyor. Biraz böyle senden bekliyor bir şeyler. Sen yap istiyor. Soğukluk varsa aranızda. Bir şeyleri sen düzelt istiyor. Bencillik yapıyor. İşte hep sen, sen, sen olmaz. Biraz da ben diyecek yani. Bir şeyler yapması gerekiyor. Ama çevre etkileri çok, bakın bir hayvan çıkmış, kemirgen bir hayvan. O da aranızı açmak isteyen birilerini gösterir ya da birilerinin size karıştığını ya da kafa karışıklığı yapan birilerini de ima eder. Bu insanın tarafında ya arkadaşı ya ailesinden birileri kafasını karıştırıyor. Ya da yaşanmışlıklar onu etkiliyor. Başka yaşanmışlıklar. Evet. Şimdi kurnazlık da yapıyor gibi. Yani sevdiğin insan kurnazlık da yapıyor gibi. Hani Konfora girdiği zaman biraz farklı davranıyor sana. Hani elinden geleni yapıyor. Yani istediği gibi davranıyor, canı istediği gibi davranıyor, seni kırana kadar uğraşıyor. Yani bunun için elinden geleni yapıyor. Ama sonrasında pişman oluyor. Sensizlik onu yoruyor, üzüyor ya da soğuk olmanız, bir sorun yaşadığınızda üzülüyor. Ama ne dedi bakın, üzerine gitme. Biraz tutulmaların etkisi, bu sıralar peş peşe tutulmalar, ay tutulmaları, güneş tutulmaları, peş peşe bir şeyler yaşanacak. Ama üçlü vakit, üçlü günlerde sizin aranızda güzel şeyler olacak. Devam eden beraberliklerde çok güzel ciddiyetlik gözüküyor ya da ciddiyete gidilecek, kaderinde gözüküyor bu insan. Ama kısa süreli bir beraberlik içinde olanlarınız da var. Yeni tanışmışlıklara dikkat. Tabii hepinize aynı şey geçerli değil yeni tanışanlar için. Onun için bir bireysel bakım yapmak gerekir. Ama kiminiz bunu anlayacak arkadaşlar. Yakın bir süreçte. Kelebek var. Kelebeğin anlamı kısa süren beraberliklerde bir hüzün. Ama bu senin hayrına olan bir şey. Sen başlarda üzüleceksin ayrıldım diye. Ama sonrasında anlayacaksın ki bu bir hoşlantıymış zaten. Sevgi değilmiş. Yanlış görmüşsün. Kısa sürede görmen senin için iyi. Bu insanı anlayacaksın yanlış insan olduğunu. Ama bazılarınızın da kaderinde bu insan yeni tanışanlarda. Bunu nasıl anlayacaksın? Hislerin sana yol gösterecek. Yani bu insanın yanlış olup olmadığını anlayacaksın. O zaman ne yapıyoruz? Tedbirli oluyoruz. Çok kapılmıyoruz, anlamlar yüklemiyoruz. İster kaderinde olsun, ister kısa süreli bir beraberlik olsun. Hani biraz temkinli oluyoruz, biraz beraberlik otursun. Alma verme dengesini koruyarak ilerleyin. Üzülmenizi istemem. Ama bağlılık var dedi ilişkilerde bakın. Hani geçmiş uzun süreli beraberlikler ya da işte kopamama durumları, tekrar tekrar git gel durumları var arkadaşlar. Ama dediğim gibi dikkat edin. Çok fazla fedakarlık karşındaki insana yanlış yaptırabilir. Sen çok sevgini belli edersen karşındaki insan değerini gösteremeyebilir. Hani beni seviyor gibi. O yüzden bakımın bana gösterdiği dengeyi koru. Biraz beraberliklerde denge önemli olacakmış bu sıralar. Ama bu beraberlikte çok mücadele var. Sizden ona çok mücadele var. Bu insan aslında bunları da görmüş, anlamış, emin olmuş. Ama işte arkadaşlar dediğim gibi anlayamamış. Ya da işte ille de bir şeyleri sonuna kadar getirmiş, seni o dereceye getirmiş, son anlamış.
Emin olmuş senden. Hani ama sen ona ters köşe yapmış olabilirsin. Bu insan biraz şu sıralar ters köşe olmuş sanki. Hani eminmiş de senden, şu an emin değil gibi. Hani sevginize çok güveniyormuş ama şu an güvenemiyor gibi. Bir de senin soğukluğundan başka birisi var gibi de düşünüyor. Kıskanıyor seni. Ama kendinde hiçbir hata görmüyormuş. Öncesinde şu an artık hatalarını görmeye başlamış. Kendisinden sebep bunları yaşadığını anlamaya başlamış. Ya da birilerinin bu beraberliğe etki yaptığını, karıştığını ya da kafa karışıklığı yaptığını anlamış. Kendini düzeltecek. Belki bunu evlilikte yaşadın. Eşine niyet alıp dinliyorsan. Bir şeyleri anlamaya başlamış arkadaşlar. Düzelme ihtimali yüksek. Ama yok ben büyük hatalar yaşadım, büyük haksızlıklara uğradım diyorsan kiminizde bir bitiş var ama bu sen istersen olacak. Eğer sen bu kararı alan tarafsan olacak gözüküyor. Yoksa karşı taraf her ne yaşatırsa yaşatsın seni bırakmayacak. Bırakmak istemeyecek. Kopukluklar da böyle gözüktü arkadaşlar. Güce geldin diyor bakım sana ve o gücünü koru. Nasıl davranıyorsa aynı şekilde davran. Evet arkadaşlar. Biraz da maddi konuları var. Sevdiğin insan biraz zorlanıyor. Şu sıralar maddi, sağlık açıları, ailesel problemler biraz böyle arada kalmış, sıkışmış. Hani nasıl davranacağını ya da ne istediğini bilmeyen bir hal hareketleri var. Ama içinden tek emin olduğu şey senin ona iyi geldiğinmiş. Yani sen ona iyi geliyormuşsun. En azından bunu fark etmiş. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.